Cumali Bey hoş geldiniz. Çağatay Bey sizi içeride bekliyor.
Yalnız eve geçmeden önce silahlarınızı teslim etmeniz gerekiyor Cumali Bey.
Öyle mi diyorsun? Abilerim, bilmediğim bir şey yok değil mi?
Yok oğlum, saçmalama. Yok.
Eskiler ne der? Bir baba önce evlatlarının saygısını kaybetmekten korkar. Haksız da sayılmazlar.
Senin eline bir fırsat geçti, sen de onu değerlendirdin.
Cumali Bey, duracağınız yeri bilmiyorsunuz.
Çukur yeni bölümüyle Pazartesi Show TV'de.